Merhaba. Bugün pazar günü olmasıyla ve e, güzel geçen bir dönem olması yüzünden biraz işlem fikirlerimi e, anlatmak istedim açıkçası. Belki hani önünü göremeyen kişiler için belli bir fikir oluşturabilir. Bitcoin için aslında e, çok düşündüğüm bir şey yok. Sadece şu tarz bir yapı ben görebiliyorum. Bu noktada şöyle mikrofonu biraz yaklaştırayım. Bu noktada zaten bu kısımlardayken, yani şu kısımlardayken ben bir bu bölgede range olacağını az çok tahmin ettim. Ee, bu kadar dar bir range olmasındansa burada burasını, bu bölgeyi E Q alıp bu bölgelere range low dedim. Ve şu an aslında e, bu yapıyı tamamladı olarak gözüküyor benim gözümde. Yani range oluşumu var yani. Hani bunu anlayabiliyorum bu noktada. Ee, bu bölgede ne yapılabilir? Bu bölgede şu an mesela zaten bu noktalar açık. Bunları söylemeye gerek yok. Bir tek şuradaki alan sıkıntı olabilir. Hayır, şuradaki. Şu alan belki bizim için bir sıkıntı oluşturabilir. Yani şuradaki order block bölgesi. Buradan belki kar almayı düşünebiliriz. Fakat bu aslında şuna baktığımızda internal'da alınan bir likidite. Yani çok umursamayabiliriz. Zaten hani genel yöne baktığımızda zaten şu an long yönlü ilerliyor. Hedeflerimiz neresi olabilir? Yani benim için burası kapatılır. Çünkü bunun üstünde e, bir engulf yapısı bulunuyor. Bu noktada bence artık kapatılabilir işlem. Fakat tabii bu işlemi nasıl alacağız hiç ondan bahsetmedim. Bu noktada bir deviyasyon görmemiz gerekiyor bu noktada. Fakat benim tercihim biraz daha e, şu şekilde olması. Biraz daha böyle hani şu bölgeden değil de hani çünkü burası bir birikim bölgesi. Aslında burada bir accumulation gerçekleşti. Ee, bu bölgeden değil de şu bölgenin likiditesini alıp, çünkü burada aslında e, hızlı bir alıcı yakaladı. Yani burada oyalanmasına rağmen burada bir hızlı bir alıcı yakaladığını ben düşünüyorum. Ve bu noktada buranın likiditesinin alınıp aslında o da şu şekilde gerçekleşecektir. Likiditesini aldı, bir kırılım verdi. Bu noktada taşınabilir. Şimdi burada da zaten aslında e, hangi bölgelere tekabül eder?
Burada üç yüz seksen iki olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. O noktalara tekabül eder. Biz de stopumuzu, stopu yani biraz şöyle alsak şu noktalardan, likidite alım bölgesinden vesaire şu bölgelere kadar aslında gayet iki otuz ikilik mesela örneğin şu anki hesaplamayla böyle bir işlem kurgusu düşünüyorum B T C açısından. <clears throat> Fakat Ethereum'da da bir tık aslında görüntü benim için tam tersi. Bu noktada şöyle bir şey gerçekleşebilir. Ee, ben Ethereum'u shortlamak istiyorum. Çünkü zaten durdurak bilmeden yükselen bir e, süreçteyiz. Ee, bu bölgede bir tık aslında artık geri çekilmeler olabilir. Bitcoin'deki yapı yani direkt olarak bu şekilde gerçekleşirse long tabii ki örneğin buraya geldi, range low'u kazanamadı. O yüzden yani short almam ama dokunmam da yani hani o şekilde diyebilirim. Burada ise burada çok güzel bir aslında benim önceden belirlemiş olduğum bir alan var. Buraya baktığımda bu bölgeye geldiğinde minimal bir demand kırılımı da aslında benim için okeydir. Yani bu minimal bir demand kırılımı ne diyebilirim? Bir engulf kırılımı. Atıyorum bu bir engulf. Tamam mı? Bu engulf'ın kırılımı gibi düşünebilirsiniz. Bu bölgede bir engulf kırılımı gözlemlemek istiyorum. Basit de olsa. Ve o şekilde shortlamak istiyorum. Bu paritenin terse dönme ihtimali nasıldır? Burada şu şekilde. Burada bir likidite alanı diyebilir miyiz? Çok minimal belki. Burada supply var. Şimdi e, biz burada şey diyebiliriz. Örneğin burada geldi fiyat, burayı aştı. Geri dönüşünde long da diyen, diyenleriniz olabilir veya bunu düşünebilirsiniz. Bu doğal bir haktır. Fakat burası düşük önem derecesine sahip bir alan ve üstünde bir supply bulunuyor. Aslında tehlikeli. Yani biz burada bu buranın high'ını almaktansa biz burada bu supply'ın kırılımını almalıyız. Nasıl yani? Bu supply kırılımı gerçekleşirse yani fiyat gelir buradan bu supply'ı da aşar. Buralarda belki oyalanır. Bu şekilde mesela örneğin şurada bir minimal bir S R var. Bu S R seviyesinden şuralara kadar işlem alınabilir. Yani bunda absürt bir şey yok fakat bu riskli bir alan. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Yani erken longlar bir tık riskli.
Buradaki planım da bu. Yani buraya şunu da siliyorum. Fakat buraya mesela bir işaret koyuyorum. Yani burası dikkat edilmesi gereken bir alan. Fakat asıl önceliğim bu burada Ethereum için short olacaktır yani. İlk işlem fikrim bu. Link'e geçiyorum. Link'te de aslında bakıldığımızda e, son high'ını yaptıran, tabi biraz daha sol tarafa da bakmak lazım fakat e, şu anlık çok bakmaya gerek görmüyorum. Yapı biraz belli çünkü. Bu noktada <clears throat> yapımız ne oldu? Kırıldı ve burada e, yanlışlıkla oldu. Bu noktada da mesela ne yapılabilir? Ee, biraz daha yapımız yani short bölgesi yakın. Bu hiç tercih edilmeyebilir direkt olarak. Ee, çünkü sıfır beş bölgelerini tekabül ediyor. Burada da manipülasyonlar fazla olabilir. Ee, bu işlem çok yani ikinci tercihim olacaktır. O yüzden ikinci tercihlerimi yukarı bırakacağım. Mesela Sol'de hiçbir şey göremiyorum ben yani hani. Ee, burada işlem kalmış. Ee, Sol'de hiçbir şey göremiyorum. Bugün mesela bir short vardı. Bunu da maalesef kaçırdım. Şuralardan bir short alınabilirdi. Bunu kaçırdım. Her neyse, X R P'ye gelmek istiyorum. Mesela X R P'de X R P'deki short bölgesi mesela görüntüden de anlaşılabileceği gibi güzel bir S R'a denk geliyor. Yine H T P'den gelen bir S R. Ee, bu noktada şu an long tercihim değil. Burası da mesela güzel bir seviye. Aslında onayı da verdi benim için. Fakat alınabilecek bir risk değil. Ee, çünkü bu da mesela buradaki low'unu kırdı ve e, market değişim bölgeleri manipülasyonlu bölgeler benim açımdan. Kendi işlem tarzım açısından. Çünkü bu burada fitil atıp çıkmayacağını ve sonrasında düşmeyeceğini bilemiyorum ben. O yüzden hani tercih etmiyorum. Bu noktada zaten baktığımda e, premium discount bölgelerini düşünürsek burası zaten gayet makul bir alan. Burada da e, bu bölgelerden işlem almak istiyorum. Fakat asıl düşünebileceğim işlem burada bu noktanın likiditesi alınabilir, alınmayabilir. Kesin değil. Bu noktaya geldiğinde bir demand, basit bir demand engulf kırılımı gözlemleyip shortlamak istiyorum. Ee, ve bunun mesela nerelere kadar T P alınabilir? Açıkçası biraz e, gelişinde bakmak lazım buna sanırım. O yüzden bunu da bu şekilde geçiyorum. Mesela bak burada notum var. Şimdi burada direkt olarak mavi çizgi bölgesinden low level confirmation, yani bu low level confirmation dediğim basit bir engulf kırılımı bile kabul bu noktada. iki R hedefle. Çünkü şöyle bir şey var. Burada yapı kırılmadı henüz.
Şöyle bakalım. Burada henüz yapı kırılmadı. Bu low kırılmadı. Ee, o yüzden hani direkt mesela şu likidite bölgesi hedeflenmeli mi, buna tam emin değilim. Yani tam kırılmadığı için emin değilim. Ee, o yüzden buraya kadar tutulabilir, tutulmayabilir. Entry stop'la taşınabilir. Ee, zaten en mantıklısı sanırım entry stop'la taşımak olacaktır. Yine bahsettiğim yapı burada da yine geçerli. Burada da bir engulf kırılımı düşünülebilir. Şimdi mesela dört tane işlem oldu. Atomda da bu tarz bir işlem var. beş. Şimdi bir long dört short oluyor. Şimdi buradaki hepsini alacak mıyım? Hayır tabii ki. O an ee, atıyorum birinde likidite alıp düşüyordur. O daha çok tercihim olur. Ee, hacimli saate denk gelmiştir birinin. Mesela sekiz sabah sekiz civarı çok hacimli geçiyor e, bu süreçte. Bunu düşünebilirim veya mesela Atom'da da o kadar emin olduğum bir yapı yok. O yüzden mesela bunu da ikinci plana atabilirim. Ve dört işlem fikrim kalır. Mesela burada da aynı yapı geçerli. Altlar açık fakat bir kırılım yok. Yani swingsel bir kırılım yok. O yüzden mesela burada da direkt bu mavi çizgiyi kullanamam. Niye? Sebebi biraz burada yazıyor. Bir saniye, bir su içmem gerekiyor. Burada e, likidite birikimi yüksek fakat hani şey yok. Yine bir kırılım olmadığı için ya entry stoplu ya da hiç alınmamalı. Bu noktadaki tercihim de burada gel gelmesi bu e, çizgili alana deyip buralarda bir kırılım verip bunun altına düşmesi. Çünkü neden? Burası şöyle bakalım. Yani şu alandan bu alana mesela tam sıfır beş alanı. Buralar dengesiz, yani dengesiz demeyeyim. Fakat manipülasyon yaratabilecek alanlara denk geliyor biraz. O yüzden ben daha çok bu, bu yapıda şunu tercih ediyorum. Mesela o da zaten e, bir saatlikten geliyor. Bu nokta mesela şu anki L T F'deki bir S R. L T F'deki S R'ı da tatmin edip benim bölgemi de tatmin edip o şekilde düşmesini istiyorum aslında bu alanda da. Çünkü niye? Manipülasyon riskini azaltacağım bu şekilde de. Burada da bunu kurguluyorum. Ee, burada da aslında ya taşınabilir ama ben bilmiyorum, bu ara risksiz ilerlemeye çalışıyorum. Piyasa güzel ama yani şuralar falan düşünülebilir. Mesela gözden kaçan bir şey vardı az önce. Onu söylemeyi unuttum. Ee, hangisinde?
Sanırım linkteydi. Yok. Her neyse, unutmuşum ya. Bir şey söyleyecektim ama. Burada bu şekilde atomu da buraya atıyorum. Yani dediğim hareketi yaparsa yine güzel fakat ilk tercihim bu dört pair olacaktır. Ee, eğer ki dinlediyseniz teşekkür ederim. Yani kendi takip ettiğim pariteler sadece bunlar. O yüzden bunlara bakıyorum. Burada bunları yakalamaya çalışacağım. Büyük ihtimal zaten bu anlattıklarım en geç salıya gerçekleşmiş olacak. Yani gerçekleşmiş olacak derken o bölgelerde ne olup ne olmayacağı, stop mu olacak, T P mi olacak belli olacaktır. Ee, bu şekilde. Eğer dinleyen varsa teşekkür ederim. Umarım e, vaktiniz boşa gitmemiştir. Belki kendiniz açısından da bir şeyler yakalayabilirsiniz.